Nasılsın? Gerçekten soruyorum. Nasılsın? Her şey yolunda mı? Sorun yok. Her şey bir gün yoluna girecek. Bir gün her şey çok güzel olacak. Yol zor gözüküyor. Mücadele etmen gerektiği ve ileride ne olduğunu bile bilmiyorsun. Sıkıntı yok. Hepimiz aynı yollardan geçiyoruz. Hepimiz aynı savaşları veriyoruz. Bırakma. Sevdiğin şeyi, inandığın şeyi bırakma. Bir gün ona ulaşacaksın ve bütün hayatın onun üzerine olacak. O sevdiğin şeyin üzerine. İnandığın şeylerin üzerine. Eğer şu anda hayallerine ulaşmak için mücadele ederken stres, heyecan, gerginlik içinde varsa, ne yapacağını bilmiyorsan bu yolda ama gerçekten çok çalışmak istiyorsan o şey için, sen doğru yoldasın. Bu video bittikten sonra eline bir kağıt almanı istiyorum. Eline bir kağıt al ve üzerine istediğin şeyi yaz. İstediğin şeyleri değil, istediğin şeyi. O gerçekten istediğin şeyi, seni var edebilecek, senin hayallerini oluşturabilecek o şeyi. O kağıdın üzerine yaz. Sonra onu masanın bir kenarına yapıştır. Her seferinde kafanı kaldırdığın zaman görebileceğin bir şekilde. Ayakkabının kenarına yaz. Kolunun üzerine yaz hayallerini. Hayallerin her an yanında olsun. Her an hayallerin için mücadele et. Her an aklında hayallerin olsun. Sonra bir gün hayallerin için gerçekten uyanmış olacaksın. Bir gün sabah yataktan kalkacaksın ve o gün hayallerini yaşadığın ilk gün olacak. Eğer, eğer gerçekten mücadele edersen. Hayat zor. Yaşadığımız şartlar zor. İstediğimiz her şey olmuyor. İnsanlar desen... Ama her zorluğun ardında bir güzellik vardır. En karanlık anın ardından güneşin doğduğu gibi.
Bu video için konuşma hazırlamadım. Bu videodaki konuşma neyse o, samimi bir konuşma. Belki kötü gelecek, belki iyi gelecek sana, bilmiyorum. Ama inandığım bir şey var. Ve bu benim hayatım için de geçerli. Eğer bir şeyde başarısız olmaya başlıyorsan ve o başarısızlıkların ardından ardı sıra kesilmeyen zorluklar, engeller önüne çıkıyorsa bil ki sen doğru yoldasın. Sen doğru olanı yapıyorsun ve o yüzden karşına engeller çıkıyor. Bu hayatta denemeyen, mücadele etmeyen insanlarla dolu hayat. O yüzden onların önüne engeller çıkmıyor. Hayatında bakıyorsun etrafına, engellerle mücadele etmeyen, gayet mutlu yaşayan insanlar görüyorsun. Çünkü onlar mücadele etmiyor. Onlar zoru istemiyor senin gibi. Sen? Sen zoru istiyorsun. Sen hayallerini istiyorsun. Sevdiğin şeyi istiyorsun. Ve onun için ne gerekirse yapacağını biliyorsun. Bilmiyor musun? Şu an baktığın zaman belki hayallerine ulaşmak kolay gözükmeyebilir. Çünkü gerçek motivasyon bir anda verilmiş harıl harıl bir ateş değil. Bir anda çok yüksek bir ateş verirsen ortalığı kasıp kavurursun, ortalıkta hiçbir şey kalmaz. O ateşi kontrol etmen lazım. O ateşin altını önce birazcık açıp istediğin bölgede ateşi toplaman lazım. Yavaşça, adım adım, her seferinde tek bir adım alarak. Bazen ateş kenarlara saçar. O ateşi toplaman gerekir. Bunu yaparken elin yanar. Ama mücadele etmeye devam et. Ne olursa olsun, sevdiğin şeyler için, inandığın şeyler için ya. Hem söylesene bir bana. Şu an yapabilecek daha iyi neyin var? Hadi hayallerimiz için mücadele etmeyelim. Bu zorlu zamanlardan geçmeyelim. Sıkıcı zamanlardan. Geçmeyelim. Daha iyi yapacak neyin var? Oyun mu oynayacaksın? Oyna. Söylesene bir bana, ne kadar oyun oynayacaksın? Ne kadar bir süre oyun oynayacaksın ve daha sonrasında mutsuzluğa kapılmayacaksın? Ne kadar bir süre? Bir yıl? İki yıl? Ondan sonrasında ne olacak? Üç yıl? E sporcu olacaksın diyelim. Ondan sonrasında kaç yıl oynayabileceksin?
Hayallerin bir ömür sana yetecek. Geçici mutluluklarla kendini kandırma. Çalış, spor yap, ders çalış, güzel beslen, kendine bak, makyaj yapacaksan makyaj yap, saçını yapacaksan saçını yap, yüzüne krem süreceksen krem sür. Ne istiyorsan onu yap. Ama her gün, her gün uyandığında hayatını daha iyi bir hale getir. Çünkü o hayat senin ve bütün insanlar, buna annen baban da dahil, bir gün hayatından göçüp gidecek. Ve sen yine senle kalacaksın. Herkes gidecek. Bir tek sen kalacaksın. Madem bir tek sen kalacaksın, seni seven en çok kişi sen ol. Yani seni seven en çok sen ol. <laughs> Eğer kendini seven, kendini en çok seven kişi sen olursan, hayat senin için çok güzel bir hal alır. Mutlu ol. Her daim yüzün tebessüm etsin. Her daim mutlu ol. Çünkü mutlu olmak sana çok yakışıyor. İnan bana, görmeme gerek bile yok. Yüzünde o açan tebessüm, dişlerin sana o kadar çok yakışıyor ki bir ömür mutlu olmayı hak ediyorsun. O yüzden eğer karşına zorluklar çıkarsa çıksın abi, boş ver. Her zorluğun ardında bir güzellik vardır de ve o zorlukları güçlenmek için, ilerlemek için, daha hızlı büyüyebilmek için kullan. Sonunda bir gün şöyle dönüp bir bakacaksın arkana, ben çok farklı bir ben olmuşum diyeceksin. Sen çok farklı bir sen olacaksın. Sadece çalışmaya, mücadele etmeye devam et. Promise.